Arkadaşlar, şimdi bağlantı şemamızı inceleyeceğiz. Bağlantı şemamız aslında bir önceki derslerde yaptığımız Arduino servo bağlantısına hemen hemen benziyor. Tek bir farklılık var. Bir öncekinde yapmadığımız, daha doğrusu değiştirdiğimiz bir bağlantı vardı. Bunu tekrar eski haline getirdik. Önce servodan başlayalım yine. Servonun sarı renkli kablosu dokuz numaralı pine, bizim kontrol pinimiz olacak bu. Kırmızı renkli kablomuz şu kanaldan beş volta, yani V C C pinimiz. Ee, siyah renkli pinimiz de G N D'ye gidecek. Yani toprak ucumuz olacak. Servo bağlantımızı hallettik. Ee, Bluetooth bağlantımıza bakarsak V C C üç nokta üç volta gidecek. Şu kanaldan takip edebilirsiniz. Ee, G N D bağlantımız buradaki G N D'ye gidiyor. T X D ve R X D bağlantımız var. Normalde L E D yakarken şunu söylemiştik arkadaşlar. T X D ve R X D bağlantımız Arduino'daki R X D ve T X D'ye karşılık gelecek. Çapraz bir konfigürasyon vardı. Biz bir önceki servo uygulamamızda bunları on ve on birinci pine bağlamıştık. Oradan da kontrol edilebileceğini görmüştük. Serial Software kütüphanesiyle. Ama bu sefer öyle bir şey kullanmayacağız. Direkt T X D ve R X D modüllerine bağlayacağız. Bağlantımız bu şekilde. Direkt Arduino koduna geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Arduino tarafında da aslında daha önce yaptığımız uygulamalarla hemen hemen benzer şeyler yapıyoruz. Yine servo nokta h kütüphanesini kullandık. Neden? Çünkü servo motor kullandığımız için. Servo değişkenini de kendiliğinden tanımlamış olduk. Ekstra olarak ben int A C diye bir değişken tanımladım. Bu değişkenin nerede kullanacağız? Bu değişken bizim, e, App Inventor tarafına bakarsak App Inventor tarafında Y eksenindeki sayısal değeri bana set ediyordu, geri döndürüyordu. Bu değere karşılık olacak, karşılık gelecek olan değer olacak integer türündeki bu A C değişkenimiz. Void setup içerisinde yine bağlantıların tanımını gerçekleştiriyorum. Servo'nun dokuzuncu pinde olduğunu ve serial begin bağlantısını gerçekleştirmiş oluyorum. Burada tanımlamış oluyorum. Void loop içerisinde de bağlantı sağlandıktan sonra bu fonksiyon önemli arkadaşlar. Serial parsing dediğimde seri haberleşme üzerinden gelecek değeri bana parse edecek. Yani accelerometer sensörün y eksenindeki bize gönderdiği değerini bu fonksiyonla parse ediyorum ve bunu da A C değişkenime atamış oluyorum. Bu A C değişkenimin de açısal değeri bu aralıktaysa eğer, çünkü servomun dönüş aralığına tekabül edecek bu. Bu aralıktaysa eğer map fonksiyonu içerisindeki parametrelere yerleştiriyorum ve servomu da A C açısı kadar, yani A C değişkenimin aldığı açı ederince de döndürmüş oluyorum.